Ahireti bilmekle iman etmek ayrı ayrı şeylerdir. Soruyorsunuz adama, ahiret var mı? Var. Ölüm var mı? Var. Diriliş var mı? Var. Terazi, mizan, hesap, kitap var mı? Var. Cennet, cehennem var mı? Var. Ama adam öyle bir hayat yaşar ki bu var dedikleri şeylerin kokusuna bile rastlamak mümkün değil. Şimdi bu adama ahirete inanıyor denilebilir mi? Hayır. Ahireti bilmek ayrı şey, iman etmek ayrı şey. Eğer bilmekle iman etmek aynı şey olsaydı münafıklar da Müslüman sayılırdı, Yahudiler de mümin sayılırdı. Çünkü Bakara suresinin beyanına göre Yahudiler Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hak bir peygamber olduğunu avuçlarının içini bildiklerinden daha iyi bilirler. Öz evlatlarını tanıdıklarından daha iyi tanırlar diyor Rabbimiz. Ama Yahudiler mümin değildir. Bilmekle iman etmek ayrı ayrı şeylerdir. O müminler %100'den de kesin bir bilgiyle ahirete iman ederler. Ahireti iki kaşlarının arasında hissederler. Ahireti hayatlarında sürekli canlı tutarlar. Bozuk bir bakış yapacaklarsa yarın bu konuda benim karşıma bir dosya çıkarılacak. Ağızlarından bir yalan cümle çıkacaksa yarın bu konuda benim karşıma bir hesap gelecek.